Hola todos. Bienvenidos. Sevgili amigolar, Alex ile İspanyolca'da yine yepyeni bir dersle karşınızdayım. Bugünkü dersimiz verbos ser ve estar fiilleri. Yani ne demek istiyorum? Ser ve estar fiillerin arasındaki fark. Sevgili amigolar, siz bu derse kadar ser fiilinin artık e, anladığınızı, e, benimsediğinizi, çekiminin nasıl yapıldığını öğrendiğinizi düşünüyorum. Zaten bu saate kadar öğrenmediyseniz yanlış yaparsınız. Hemen eski videolara gidiyorsunuz. Ser fiilini izleyerek daha sonra bu videoya geliyorsunuz. Bundan sonra karşınıza estar fiili çıkacak sevgili amigolar. Estar fiili. Şimdi e, ben size bu derste estar fiilini anlatmayacağım ama ser ve estar fiilinin farkını size söyleyeceğim. Bu şekilde de estar fiiline bir dokunuş yapacağım. Daha sonraki derslerimizde de estar fiili hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Şimdi ser ve estar fiili nedir biliyor musunuz? İkisinin de anlamı aynı ancak kullanım alanları birbirinden farklı olan iki tane fiil. Bu İngilizceden farklı. İngilizce'deki e, am is are'dan farklı. İkisi de olmak anlamında. İkisi de olmak. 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 Ama aralarında küçük bir fark var. Ama bu küçük fark çok önemli bir fark. Bu yüzden bu dersi iyi dinlemelisiniz. Kafanıza iyi oturtmalısınız. Aksi takdirde zorlanırsınız. Karıştırırsınız. Anlam farklılıkları olur. Ya nasıl diyeceksiniz? Hadi şimdi daha detaylı bir şekilde anlatmaya geçelim. Evet sevgili amigolar. Şimdi bizim klasik yo, yo, yo yazmışım buraya. Yo, tú, él, ella, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. Bunları biliyorsunuz diye ben artık e, detaylıca yazmadım. Lütfen beni takip ediyorsanız ve bunca ders izlemişseniz beni bu kadar zahmetten kurtarabileceğinizi düşünüyorum. Bunlar neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlardı. Kadınlar için, erkekler olan için olanlar da artık biliyorsunuz diye bu bölümleri hızlı geçiyorum. Şimdi ser fiilinin çekimi nasıldı? Hadi birlikte yazalım. Lütfen benimle birlikte söyleyin. Yo soy, tú eres, ella, ella, usted es, nosotros somos, vosotros sois, ellos sondu. Değil mi? Ser fiilinin çekili, çekimi bu şekildeydi. Peki estar fiilinin çekimi nasıl olacak? O da şu şekilde: estoy, yani yo estoy, tú estás, Él está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Sevgili amigolar, bunu e, ezberleyeceksiniz. Yani bunu zaten devamlı tekrar ederseniz artık beyniniz bunu ezberlemiş olacak. Şimdi bu ikisinin arasında çok önemli, ince, küçük ama çok değerli fark var. Nasıl bir fark? Şimdi ben şu bölümü siliyorum. Burayı anladığınızı ve gördüğünüzü düşünerek ser fiilini hangi bölümlerde kullanıyoruz biliyor musunuz? Uyruğu anlatırken, uyruk. Yani bizim uyruğumuzu. Daha önceden kullanmıştık yani. Yo soy de turco demiştik. Orada bakın uyruk anlatırken ser fiilini yani soyu kullanmıştık. Daha sonra annemiz, hani bu benim annemdir dediğimizde aile ilişkilerinde, aile ilişkilerinde ser fiilini kullanıyoruz. Ella es mi madre, yani o benim annem derken. Birkaç önceki dersimizde nerede kullanmıştık? Tarihi anlatırken ser fiilini kullanmıştık. Tarihi. Peki meslekleri söylerken hani ne demiştik? Juan es camarero. Mesela Juan garsondur. Meslekleri anlatırken ser fiilini kullandık. Bir de karakteristik ve değişmeyen tüm özellikler için biz ser fiilini kullanmıştık. Karakteristik özellikler. Estar fiilinde hangisini kullanacağız? Estar'la soy arasındaki fark şu. Estar geçici olanlarda, ser kalıcı olanlarda. Buradaki ayrım mesela estar fiilini duygu durumlarında. Duygu durumlarında. Mesela yo estoy mutlu diyelim, feliz olsun. Feliz, mutlu. Yo, e, yo estoy feliz dedi. Yani ne dediniz burada? Ben mutluyum dediniz değil mi? Bu mutluluk değişebilir değil mi? Yani biraz sonra ağlayabilirsiniz, üzgün de olabilirsiniz. Ama siz bunu gelip de yo soy feliz derseniz bu artık sizin kişiliğinizle alakalı değişmeyen bir özellik olur. Yani ben mutlu bir insanım, mutlu bir kişiliğe sahibim demiş olursunuz. Aranızda böyle, arasında böyle bir fark var. Yani biri değişken bir duygu durumu için, biri de fiziksel ve karakteristikler, karakteristik özelliğini anlatmak için kullanırsınız.
Bir diğer şey ise konum belirtirken kullanırsınız. Konum. Hani siz nerelisiniz diye sorarken ne diyorduk? De donde eres diyorduk. Yani ser fiilini kullanıyorduk. Bu sefer soruyu sorarken, yani neredesin diye sorarken ise donde estás diyeceksiniz. Yani neredesin? İkinci şahıs. Donde estás. Şimdi bu yeri değişebilir değil mi? Şu an neredesin diye soruyoruz biz. Donde estás. Ama uyruk değişmez. O yüzden ser fiilini değişken durumlarda, konumlarda ise estar fiilini kullanacağız. Diyelim ki siz hastasınız. Hastasınız. Bu hastalık geçici bir durum değil mi? O yüzden ne yapacağız? Geçici durum olduğu için estar fiilini kullanacağız. Bir söyleyelim, örnek verelim. Yo estoy, ben, enferma. Yani hastayım dediniz değil mi? Yo estoy enferma. E peki biz bunu e, Alex hocam ser fiiliyle kullansaydık ne olacaktı? Yani şöyle deseydik ne olacaktı? Yo soy enferma deseydik ne değişecekti? Ne değişecekti biliyor musunuz? Burada hastalık olarak diyorsunuz. Yani ben şu an hastayım diyorsunuz. Ama yo soy enferma derseniz bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Hani ben kafadan kontağım, ben hastalıklı bir kişiyim gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama anladığınızı düşünüyorum. Yani orada e, bedenen hasta olduğunuzu estar fiilinde bedenen hasta olduğunuzu söylerken ser fiilini kullanırsanız hastalıklı bir kişi olduğunuzu söylemiş olursunuz. Yani bunu karşınızdaki bir kişiye sorarken zaten siz bu estás fiilini, şey estar fiilini e, ilk dersimizde öğrenmiştiniz. Nasıl Alex Hoca, nasıl öğrenmiştik? Hani birisine sordunuz ya, como estás? Hatırladınız mı? Hatırladınız tabii ki. Nasılsın diye sorduğunuzda bakın estar fiilinin ikinci tekil şahsını sorarken como estas'ı kullandınız aslında. Buna nasılsın diye sordunuz değil mi? Ama bunu como eres diye sorsanız ne oluyor? Como eres. Burada şu anki durumunun nasıl olduğunu soruyorsunuz. Como estás, nasılsın, iyi misin diye sorarken burada como eres derseniz senin kişiliğin nasıl, yani nasıl bir karakteristik özelliğe sahipsin, como eres diye sorarsınız. Umarım anladınız. Daha da otursun diye hadi bak bir örnek daha veriyorum. Şimdi estás soru olarak estás enferma diye sorduğunuzda Estás enferma. Hasta mısın? Yani bir rahatsızlığın mı var şeklinde anlaşılırken siz karşınızdaki birine, yani bir İspanya, İspanyolca, İspanyola gittiğiniz zaman gidip de eres enferma diye sorarsanız ne oluyor biliyor musun? Ya sen hastalıklı birisi misin ya kafadan kontak mısın? Hani deli misin anlamına geliyor. O yüzden o bakın çok küçük bir e, ince bir çizgi var ama anlamına gelince nasıl önemli bir çizgi olduğunu anlamalısınız. Estás enferma dediğinizde hasta mısın, geçmiş olsun, neyin var diye sorarken eres enferma dersen sen kafadan kontak mısın gibi bir anlam çıkar. Son olarak estar fiilinin kullanıldığı şey ise şimdiki zamanda kullanacağız. Şimdiki zaman. Şimdiki zaman dersine bir sonraki derslerde geçeceğiz. Ama örnek vereyim. Mesela okumak, leer fiili değil mi? Yo estoy leyendo. Leyendo. Ben şimdi okuyorum diyorsunuz. Burada estar fiilinin birinci tekil şahsını kullanıyorsunuz şimdiki zamanda. Bir de fiilin sonuna ando, indo diye ek getiriyorsunuz. Burada kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece bilin diye söyledim. Şimdiki zaman fiilini e, dersini daha sonra yapacağız. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Hadi şimdi dersimize devam edelim. Sevgili amigolar, ser ve estar fiilinin detayını anladığınızı düşünerek şimdi örneklere, ejemplos, ejemplos, ejemplos söyleyemedim. Bana bugün ne oluyor acaba? Sade Öğretmen Akademi YouTube kanalı benim konuşmamı mı değiştiriyor? Şaka yapıyorum tabii ki. Bu arada buradan Sade Öğretmen'e teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı buluştu, bizlerle sizleri buluşturduğu ve sizlere İspanyolca öğretmeye e, bana imkan sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili amigolar. Şimdi örneklerimiz şu şekilde. Nosotros nokta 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 en el concierto. Yani burada ne diyoruz? Biz konserdeyiz diyoruz. Burada biz ser fiilini mi yoksa estar fiilini mi kullanacağız sizce? Hadi bakalım bir düşünün. Önce videoyu durdurun, düşünün, ondan sonra cevabınızı verin. Tabii ki de estar fiilini kullanacağız. Çünkü biz şu an, yani o an konserdeyiz değil mi? Nosotros'un e, estar fiilinin çekimi nasıldı? Bize göre estamos. Nosotros estamos en el concierto. Yani estar fiilinin birinci çoğul şahsı. Peki la mesa nokta nokta madera. Madera tahta demek yani. Tahta. Burada D'yi unutmuşuz. De madera olacak. Tahtadan. Yani masa tahtadan diyoruz. Peki burada ser fiilini mi yoksa estar fiilini mi kullanacağız?
Evet, tabii ki de ser fiilini. Niye? Çünkü tahta masada, masa tahtadan olduğuna göre bu değişmeyecek. Değişmeyen özellik içinde la mesa üçüncü tekil, la mesa es de madera şeklinde yazacağız. Şimdi son örnekte dersimizi sonlandıralım. ¿Qué te pasa? Neyin var? Karşınızdaki bir arkadaşınızı gördünüz, üzgün durumda. ¿Qué te pasa diyorsun. Neyin var? Triste, üzgün. Bakın soru sormuş, üzgün müsün diye soracağız. Peki burada ser mi, estás mı? Tabii ki de. Tabii ki de. Hadi hadi ya, biliyorsunuz ya artık direkt evet Alex hocam burada estar fiilini kullanacağız diyeceksiniz. Estás triste, yani üzgün müsün? Niye? Çünkü biraz sonra üzgünlüğü geçebilir, gülebilir, değil mi? Değişken bir durum olduğu için de estar fiiline ikinci tekil şahsın karşımızdaki kişiye sorduğumuz için de estás şeklinde ¿Qué te pasa neyin var? Estás triste, üzgün müsün? Şeklinde sorumuzu soracağız. Evet sevgili amigolar, ser ve estar fiili de işte bu kadar kolay. Çok ince bir ayrıntı var. Bu ince ayrıntının çok büyük anlamı var. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Derslerimiz biliyorsunuz her çarşamba saat yirmi sıfır sıfırda nerede? Sade Öğretmen Akademi kanalında, Telegram grubumuzda var. Oraya nasıl katılıyorsunuz? Sade Öğretmen Instagram hesabına yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Alex Hoca'nın iste-, e, Telegram grubuna katılmak istiyorum diyorsunuz. Onlar da size Telegram grubumuzun linkini veriyor, veriyorlar. Yepyeni derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.